Efendim merhaba. Bütün insanlık tarihi malumunuz bir imtihan tarihidir. Geçmişten günümüze birçok olay yaşandı ve insanlık tarihi bir kaosta sürekli yaşandı. Bir imtihan oldu. İnsanlar bu imtihandan bir şekilde inançlı insanlar çıkışları buldular. Günümüzde maalesef pandemi sebebiyle evlerimize kapandık, bunalımlar içerisindeyiz. Komplo teorileri havada uçuşuyor, dünya ele geçilmek mi isteniyor, dünya nüfusu azaltılmak mı isteniyor? Uluslararası güçler topluma, dünyaya yeni bir dizayn mı vermek istiyor? Evet, geçmişten beri bunlar var. Firavun örneğini hatırlayınız, Nemrut örneğini hatırlayınız. Bunlar dünyanın olağanüstü güçleriydi. Yani bunlar hatta yeryüzünü kendilerini tanrı ilan etmişlerdi. Asla yenilmeyeceklerini söylüyorlardı. En son ne oldu? Nemrut'u bir topal sivrisinek öldürdü. Yani o güç benim, ekabir benim, yeryüzünün tanrısı benim diyen güçler yerle bir oldu. Evet, günümüzde belki bunalımlardayız, komplo teorileriyle kafamız karışıyor bir şekilde. Korkuyoruz, endişe ediyoruz ama inanın endişe edecek bir şey yok. Geçmişte nasıl ki o süper güçler, Nemrutlar, Hamanlar, Karunlar bir şekilde yok olduysa yeryüzünde, bugün de dünyayı ele geçireceğini söyleyen o olağanüstü güçleri yenebileceğimize inanıyorum. Çünkü şu net bir şekilde Kur'an'da ifade edilmiştir. Allahu Teala'nın bir vaadi vardır. Nurunu elbette tamamlayacaktır. Nurun tamamlanması için haşa Allah sözünde durmamazlık yapmaz. O bu konuda herhangi bir şüphemiz yok zaten. Ama esas olan nedir peki? Biz inançlı insanların üzerimize düşen vazifeyi yapması. Biz inançlı insanlar olarak vazifemizi yaparsak Ra'd suresi 11'de Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet şöyle. Bir kavim kendi içindeki durumu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Evet, bugünden itibaren biz inanacağız, fehmedeceğiz, idrak edeceğiz. Bu süper güçlerin bütün oyunlarına rağmen alaşağı olacağına inanacağız ve gerçekten üzerimize düşeni yapacağız. Çocuklarımızı yetiştireceğiz, okumalar yapacağız, birbirimizi aydınlatacağız. Korkmayın. İnanıyorsanız gerçekten üstün geleceksiniz. Bu Allah'ın vaadidir. O halde bizim üzerimize düşen görev neyse bugün itibariyle onları yapacağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.